Ee, geldi değil mi? Görebiliyorsunuz. Harika.
Evet, evet görüyoruz.
Evet, görünüyor şu an.
Ee, Golders Green College, Londra'nın e, Deniz Bey'in de söylediği gibi çok nezih ve güzel bir e, yerleşim bölgesinde bulunan e, bir okulu. Ben de bugün size okulumuzu tanıtacağım. E, Golders Green College'ın Türkiye temsilcisi olarak görev yapıyorum ve e, İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul'dan çalışıyorum. E, sizin de bu süreçte herhangi bir desteğe ihtiyacınız olduğu takdirde okul e, arasında, okulla sizler arasında köprü görevini ben göreceğim. Ee, başlamadan önce sor, sorularınız için sunumları e, belirli bölümlere böldüm. E, soru kısmı geldiğinde olan sorularınızı cevaplayabilirim. Aynı zamanda chat kısmına da e, sorularınızı bırakabilirsiniz. Aşağıda da iletişim bilgilerim var daha sonrası için de. E, bu sunumda bahsedeceklerim size önce okulumuzdan bahsedeceğim. Sonra neden biz, neden bizi tercih etmeli öğrenciler veya sizler? Bunları anlatacağım. Derslerimiz ve konaklama seçeneklerimizle ilgili ayrıntılı bilgi vereceğim. Başvuru ve vize sürecinde nasıl destek olduğumuzu ve sürecin nasıl ilerlediğini, en sonunda da genel sorularınızı alıp e, bu sunumu e, bitirmeyi düşünüyoruz. E, hoş geldiniz tekrar hepiniz. E, Golders Green College olarak e, seksen bir yıldır İngilizce öğretiyoruz. bin dokuz yüz kırk birde kuruldu ok- okulumuz. E, ve çeşitli periyotlarla dil öğrenmek isteyen öğrencilere güzel de e, fırsatlar sunuyor. Yani öğrencilere esnek bir öğrenme programı sunuyoruz. Yakın zamanda da Golders Green ekibine katılan yeni bir sahibimiz var. E, onunla beraber e, hem de hem öğrencilerimize hem de siz temsilciliklerimize daha iyi hizmet sunmak için çeşitli yenilikler de yaptık. E, bu sebeple de e, hem ücretsiz vize danışmayı sun, danışmanlığı sunmayı hem de benim gibi ülke içinde çalışan temsilcilerle süreçte sizlere ve öğrencilere daha fazla destek olmayı hedefliyoruz. Evet, Golders Green College olarak e, biz kimiz? Dünyanın her yerinden insanlara İngilizce geliştirmeleri konusunda e, yardımcı oluyoruz. seksen bir yıldır eğitim verdiği için çok da köklü bir kurum aynı zamanda. E, Golders Green Road üstünde bulunuyor. E, o yüzden çok da merkezi bir yerde, bulunduğu yerleşim bölgesinde Zone üçte bulunuyor. E, tren istasyonuna yürüme mesafesinde iki dakika kadar. Trenle de Londra'ya e, yirmi dakikada ulaşabiliyorsunuz. E, aynı zamanda e, canlı da bir yerde olduğu için öğrenciler tarafından çok da tercih edilen bir bölgede. Daha e, Londra çok kalabalık ve çok yoğun e, bir yer olduğu için, çok hızlı akan bir yer olduğu için e, öğrenciler genelde daha yerel bir deneyim e, sahibi olmak istiyorlar e, gittiklerinde. O yüzden e, bu tarz bu tarz talepleri olan öğrenciler için Golders Green'in çok güzel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim.
Kendimle ilgili de küçük bir bilgi ve küçük bilgiler vereyim. İsmim Dilara Özbek. İstanbul Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Ee, bölümüm gereği de e, dili öğrenmek için de farklı kültürler tanımanın ve merak etmenin ve gidip yerinde görmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, yedi yıllık bir İngilizce öğretmenliği kariyerim var. Hem anaokulu öğrencileriyle çalışma fırsatı buldum hem de yetişkinlerle çalıştım o İngilizce öğretmenliği kariyerimde. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında da kendi öğrencilerimi grup lideri olarak e, Londra'ya Summer Camp'e getirdim. O yüzden e, işin aslında diğer tarafında da nasıl olduğuna dair e, tecrübelerim var. Edindiğim tecrübelerle, tecrübelerle de sizlere yardımcı olmak için buradayım. Öncelikle temel birkaç bilgiler, bilgiden başlayalım. Ee, sınıflarımızın büyüklüğü genellikle on on iki kişilik oluyor. Maksimum kapasitemiz ise on beş öğrenci sadece, daha e, kaliteli eğitim verebilmek adına. E, binamız da e, tam bir İngiliz dönem mimarisinin örneği, birazcık tarih kokan bir bina. E, bu yüzden de dili ve kültürü tecrübe etmek için kendine has tabii ambiyansı var. O yüzden de öğrencilerin çok hoşuna gidiyor aynı zamanda. Ee, okulumuzda ücretsiz internet hizmetimiz var. Aynı zamanda ders aralarında öğrencilerin arkadaşlarıyla keyifli vakit geçirmeleri için de ücretsiz çay, kahve ve tabii ki bisküvi ikram, ikramımız da bulunuyor. Ee, bunlara ek olarak da e, binamızın giriş katında e, bir Starbucks mevcut. E, orası da e, çok popüler öğrencilerin ders aralarında takıldıkları yerlerden bir tanesi. E, sınıflarımız e, büyük, geniş, ferah, camları da çok da fazla güneş ışığı alan, yani kasvetli bir havası yok kesinlikle. E, okuldaki ekibimiz tarafından da Türkçe, Japonca, İspanyolca, Arapça, e, Rusça, İbranice farklı diller konuşuluyor. Öğrencilerimizin herhangi bir sorunla vesaire karşılaştığı zaman e, kendilerini özellikle e, zaman hassasiyeti olan konularsa da e, kendilerini rahat hissedebilecekleri bir okul aynı zamanda. Bölgesi Deniz Bey'in de dediği gibi Golders çok nezih bir yerleşim bölgesi. Londra'ya yakın olmasına rağmen çok güzel e, tecrübeler sunuyor bence. E, kafe, spor salonu, tenis kortu olan e, çok fazla aktivite yapabilecekleri e, işlek bir caddede bulunuyor. Zaten bulunduğu yolun adı da Golders Green. E, dışarıda vakit geçirmeyi seven öğrenciler için e, zaten Londra'nın, İngiltere'nin parkları, bahçeleri meşhur. E, Golders Green Park ve ünlü Hampstead Heath'e de yürüme mesafesinde aynı zamanda. Ulaşım daha önce söylediğim gibi e, Golders Green metro istasyonu iki dakikalık yürüme mesafesinde, Londra'nın merkezine yirmi dakikada, aynı zamanda çok fazla otobüs hattının da geçtiği bir bölgede bulunuyor zaten. Tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Londra'nın merkezine yakın olması ama Londra'nın tam içinde olmaması, o kalabalığın içerisinde. Londra merkezinden Deniz Bey'in de söylediği gibi çok daha ucuz olması ve güvenli bir bölgede oluyor olması.
Çünkü fiyatlar uygun. Ee, biraz önce baktığımız gibi beraber neredeyse saatliği üç nokta yirmi bir pound'dan başlayan derslerimiz var. Bu da bizi Londra'daki en karşılanabilir okullardan bir tanesi yapıyor aslında. Ücretsiz vize desteği ve sponsorluk sunuyoruz. Ee, bu tabii ki bunu siz kendiniz işinizde yapıyorsanız e, tercih etmek mecburiyetinde değilsiniz. E, ama desteğe ihtiyacınız olduğu zaman ya da hayır biz ilgilenmek istemiyoruz, siz vize süreçlerini yürütün dediğiniz takdirde biz yürütüyor olacağız zaten. Yüksek kaliteli öğretim imkanı sunuyoruz. Öğretmenlerimizin hepsinin uluslararası seviyede kalifiyesi bulunuyor öncelikle. Keyifli bir sosyal programımız var. Öğrencilere her hafta ücretsiz sunduğumuz Londra'nın içinde haftalık gezilerimiz var. Bunun dışında da özellikle mesela yaz dönemlerinde günübirlik şehir dışı e, seyahatlerimiz de oluyor. Mesela Brighton yazın çok tutulan bir yer. Günlük yirmi beş pound'dan başlayan e, bir ücret, çok cüzi bir ücret karşılığında öğrenciler farklı şehirlerde gezme fırsatı bulabiliyorlar. Ve e, belki de en önemlilerinden bir tanesi esnek kurs imkanları. Öğrenci sabah, öğlen e, veya hafta sonu tamamıyla ona kalmış e, istediği en iyi öğrendiği zaman dilimini seçip o zaman da ders alabiliyor. Mesela bir tane örnek öğrencimiz var. Karşılaştıralım biraz önce yaptığımız gibi bir görelim önümüzde. Aile yanında konaklama istiyor bu öğrenci. O da kahvaltı şeklinde üç hafta kalacak ve üç hafta boyunca da haftada on beş saat Londra'da eğitim almak istiyor. Ee, zaten e, aile yanında homestay konaklamalar bence dil öğrenmeni, yurt dışında dil öğrenmeyi çok çok da destekleyecek uygulamalardan bir tanesi. Burada rakip bir okulumuz var fiyatlarını karşılaştırdığımız. Bizim üç haftalık eğitimimiz dört yüz seksen dokuz pound. Aynı zamanda oda kahvaltı ücreti olarak verdiğimiz fiyat da beş yüz elli pound'a denk geliyor üç hafta için. Sadece bin otuz dokuz pound'a üç hafta boyunca Londra'ya gelip İngilizce öğrenebiliyorsunuz. Ama buna karşılık rakip okulda fiyatımız eğitim üç hafta on beş saat yedi yüz altmış beş pound ve oda kahvaltı da altı yüz kırk beş pound'a denk geliyor. Bu da totalimizi bin dört yüz on pound yapıyor. E, şu anki Türkiye'nin Türk lirasının e, yani kurları düşündüğümüz zaman da arada aslında çok büyük bir e, fark var e, değerlendirmek için iki okul arasında buradaki. Vize başvurusu, vize desteğiyle ilgili e, vize başvurusu yapmak e, hepimizin belki bireysel kendi hayatlarımızda ya da işimizde karşılaştığımız gibi aslında stresli bir süreç. E, ve İngiltere'de e, red vermek konusunda e, çok da elini korkak alıştırmış bildiğimiz bir yer değil. E, o yüzden amacımız e, vize onaylarını arttırmak ve öğrencilerin e, bu konuda birazcık daha rahat ettirmek açıkçası. Siz acenteleri de aynı şekilde.
Golders Green College şu anda tüm öğrencilere biraz önce söylediğim gibi ücretsiz vize desteği sunmak için lisanslı danışmanlar eğitiyor bunu, bunu yapmak için. Bu e, hizmetle de amaçladığımız şey süreçteki stresi azaltmak, daha az maliyetli olması ve aynı zamanda zamandan kazanmak. Çünkü bu insanların yaptık, yaptıkları tek şey öğrencilerimizin vize süreciyle ilgilenmek olacak. Yüksek kaliteli öğretim, biraz önce bahsetmiştim aynı şekilde. Ee, öğretmenlerimizin e, çoğunun Delta veya işte e, Cambridge'den veya Trinity College London'dan e, sertifikaları, kalifiyeleri mevcut. Bazı öğretmenlerimizin Delta e, sertifikaları da var ki alması e, ne kadar zor belki biliyorsunuzdur. Zorlu bir süreç. E, sosyal etkinlikler, Londra'ya gitmek olur, gezmek, e, gezmemek tabii ki olmaz. E, bence e, çok güzel bir yer gidip görülmek için tecrübe edilmesi gereken bir yer. Biraz önce söylediğim gibi her hafta Londra ücretsiz geziler düzenliyoruz. Onun dışında şehir dışı gezilerimiz var, ücrete tabii. Veya müzikaller veya tiyatro oyunları gibi de farklı sosyal etkinlikler yapabiliyor öğrenciler. E, tabii ki müzikallerin veya tiyatro oyunlarının e, ücretleri de e, neyi seçtiklerine göre, neye karar verdiğine göre öğrenci gruplarının e, değişiyor. Tamamıyla öğrencilerin e, kendi isteklerine kalmış katılıp katılmamak. Londra dünyanın belki de en aktif ve aynı zamanda en kozmopolit şehirlerinden bir tanesi. O yüzden şehir içinde gezilecek, görecek de çok fazla meşhur bina, park, kafe bir sürü yer var. E, aynı zamanda dünyanın her mutfağından da farklı restoranlara da sahip. Bu yüzden de e, Londra'nın tam merkezinde olmayıp da ama böyle bir adım uzağında olmak da bence çok e, güzel bir opsiyon diye düşünüyorum. Golders Green College olarak e, devam eden bir e, eğitim katılım politikamız var. Herhangi bir pazartesi öğrenci geldiğinde eğitime başlayabiliyor. Yani öğrencinin eğitime başlaması için herhangi bir dönemin veya bir e, şeyin term'ün başlamasına başlamasını beklemesine e, gerek yok. Herhangi bir pazartesi gelip derslerine başlayabiliyorlar. Okula geldiklerinde e, ilk geldiklerinde onlara bir seviye tespit yapılıyor. Buna göre de hangi seviyedelerse ona göre bir sınıftan eğitimlerine başlıyorlar. E, aynı zamanda öğrenciler öğrenim gördükleri sürenin arasında önceden haber vermek ve tam bir haftayı kapatmak koşuluyla da izin alabiliyorlar. Yani öğrenci eğer diyelim ki seyahate gidecek ya da uzun süreliğine gitmiş, Türkiye'ye gelecek vesaire, bize önceden bildiriyor okula. Ee, sadece çarşamba gittim, salı döndüm, yani her pazartesi tekrar başladığı için sınıflar bu tarz sorunlar yaşanmasın diye genellikle öğrencinin full bir haftayı, yani e, cuma günü bitirsin, pazartesi günü sınıfında başlasın şeklinde e, bir sürecimiz de söz konusu.
Burada öğrencilerimizden referanslarımız var ama aynı zamanda siz bizi e, aratıp incelediğinizde internetten oradan da e, bulabilirsiniz. E, öğrencilerin yorumları genelde e, öğretmenin e, çok yardımsever olduğu ve çok destek olduğu, aynı zamanda okulda diğer çalışanlarımızın da bu şekilde olduğu yönünde. E, dil öğrenim sürecinin olumlu olması çok önemli e, bir şey. E, hem burada Türkiye'de hem de yurt dışında tecrübe edildiği zaman, ki yurt dışında belki daha önemli öğrenciler yalnız gittikleri için. Evet, şimdi e, buraya kadar e, eğer sorunuz varsa e, cevaplayabilirim. Chat'te bir şey görüyorum sanki.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Türkiye'den e, ortalama ne kadar e, bir öğrenci size başvuruyor? Yani bunun bir, ora- bir sayı, bir rakam verebilir misiniz yıllık bazda? Bir de bunların onay oranını çok merak ediyorum açıkçası.
E, şöyle, şu ana kadar öyle ciddi bir e, vize reddiyle, sorunuyla karşılaşmadık. Karşılaştığımız zaman da zaten ikinci başvurumuzda kesinlikle onay aldık. Orada bir problem yok. Ee, öğrencilerimiz de şu an bildiğim kadarıyla üç dört öğrencimiz var Türkiye'den. Şu an hali hazırda okulda okuyor olan. Ama o sirkülasyon sene içerisinde sürekli değişiyor. Çünkü Cem Bey, e, Deniz Bey'in de başta söylediği gibi e, Avrupa'dan gelen öğrencilerimiz var, Brezilya'dan gelen öğrencilerimiz var. Yani dünyanın çok farklı yerinden çok fazla öğrenci geliyor ve çok fazla öğrenci akışı var. Ama olabildiğince yani aynı milletten, e, belki şu kaygıyla sormuşsunuzdur diye söylüyorum. E, aynı milletten gelen öğrencileri aynı sınıflarda kesinlikle, yani olabildiğince onları ayırmaya çalışıyoruz ki e, öğrenciler kendi dillerini konuşmak gibi bir, hani o kadar Londra'ya gelmişken Türkçe konuşup da hani İngilizce konuşmaktan kaçmasınlar diye yapmaya çalıştığımız şey de bu. Teşekkür ederim sorunuz için. Umarım cevaplayabildim.
Ben teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim çok.
Ben de bir şey sormak istiyorum. Ee, şimdi on iki aylık e, bir programa gelen öğrenci B bir seviyesinde artık e, yani on iki ay boyunca aynı eğitim mi alıyor yoksa atlıyor mu?
Tabii ki.
Akademik eğitiminiz var mı? I E L T S, TOEFL gibi.
Tabii ki hepsi var. Birazdan bütün kurslarımızı, zaten bir sonraki konumuz kurslarımız tam olarak. Orada da ayrıntılı şekilde açıklayacağım. Ee, genel İngilizce var, iş İngilizcesi var, sınav hazırlık kursları var. Onun dışında birebir ders imkanları var. Yani öğrencinin o saatten sonra mesela öğrenci diyecek ki artık, artık ben genel İngilizce kursunda bu on iki kişilik sınıfta alabileceğim bütün verimi ve eğitimi aldım. Ama benim writing'im kötü. Yani olmuyor. Benim daha fazla writing yazmam lazım. Ya da diyecek ki mesela ben I E L T S alacağım, sonra da iş, işe başlayacağım. Bir C V hazırlayayım. Kendi mesleğimde terimler ne öğreneyim, nasıl konuşuluyor. Onun için iş İngilizcesi seçebilir. Aynı zamanda I E L T S ya da sınav hazırlık seçebilir. Öğrenci nasıl isterse bütün opsiyonlar mevcut. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.
Evet, şimdi kurslarımızdan ve konaklama imkanlarımızdan bahsedelim. Ee, genel İngilizce grup derslerimiz var. En popüleri bu öğrencilerin gitmek istediği. Çünkü günlük durumlarda iletişim kurmak için dilin tüm yönlerine odaklanmak isteyenler için doğru bir kurs aslında. Ee, okuma ve yazma becerilerinin geliştirmesinin sınırında aynı zamanda akıcılığa da odaklanılıyor. Yani çok yönlü bir programı var. E, iş İngilizcesi, biraz önce açıkladığım gibi öğrencilerin ihtiyaçlarına göre tam olarak onların ihtiyaçları baz alınarak dizayn ediliyor. E, bu biraz önce söylediğim gibi işte iş başvurusunun arifesinde olan bir öğrenci de olabilir ya da halihazırda bir iş insanı da olabilir. Daha böyle toplantı yapayım, işte e, sunum yapayım vesaire ya da daha terim bazlı öğrenme, daha vocabulary based bir öğretim istiyorsa öğrenci tam olarak neye ihtiyacı varsa ona göre şekilleniyor öğretmenlerimizle beraber. Sınav hazırlık kursları, Cambridge sınavları ama I E L T S tabii çok daha popüler, çok daha kabul görmüş, adı bilinir bir sınav programı. Onlara da hazırlıyoruz öğrencileri. I E L T S için belirli bir, yani öğrenci şu seviyede olmak zorunda gibi bir zorunluluğumuz yok. Ama biliyorsunuz I E L T S sınavı çok yoğun ve ağır bir sınav aslında. Ben kendim aldım daha önce. Bana bile ağır gelmişti yani aldığımda. O yüzden öğrencilerin belirli bir seviyede olmalarını, onların kurstan verim almaları için istiyoruz. Yani en azından bir B bir, B iki seviyesinde olmalılar ki neyden bahsedildiğini yakalayabilsinler. Birebir dersler bunların herhangi biri dışında öğrenci belki writing'ine odaklanmak, yazmasına odaklanmak istiyor. Belki sadece telaffuza odaklanmak istiyor ya da sadece bireysel daha rahat, daha hızlı ilerleyeceğini düşünüyor. İstiyorsa grup dersi alabilir. Grup dersine ek birebir ders de alabilir. Tam olarak nasıl ilerlemek isteyeceğine kalmış bir şey öğrencinin. Aynı zamanda dokuz on yedi yaş arası öğrenci grupları da yolluyoruz. Yani junior gruplar dediğimiz gruplar bunlar. Liselerin veya ortaokulların e, genellikle gönderdiği minimum on beş kişi olarak kabul ediyoruz bir sınıf olarak. Kapalı grup halinde eğitim görüyorlar. E, kendi grup liderleri oluyor. Benim daha önce öğrencilerimle gittiğim gibi e, okullarının buradan gönderdiği bir grup lideri oluyor onlarla beraber. E, eğer öğrenciler on altı ve on yedi yaşındaysa özel olarak onları kendi gruplarından, kendi kapalı gruplarından çıkarıp isterlerse genel İngilizce eğitimi aldırabiliyoruz talep doğrultusunda. Ama dokuz ve on beş yaş arasındaki öğrencilerin kendi kapalı gruplarından çıkması veya grup dışında tek başına Londra'ya, Golders Green College'e gelmeleri maalesef mümkün değil. Çünkü öğrenciler küçük ve büyük bir e, sorumluluk orada herhangi bir legal guardianları olmadan e, vakit geçirmeleri. O yüzden bunu kabul etmiyoruz. Ama kapalı gruplar on beş kişilik istedikleri gibi gelebiliyorlar. Aynı zamanda bu gruplara e, kendilerine özel bir gezi programı da sunuyoruz. Artık onlar nereye gitmek, nereye görmek isterlerse öyle bir opsiyonumuz da mevcut. Ee, başlangıç seviyesinden ileri seviyeye bütün seviyelerde eğitim mevcut. Dediğim gibi her, herhangi bir pazartesi başlayabiliyorlar. O yüzden çok esnek, herhangi bir şey beklemek zorunda değiller. Telaffuz için ekstra dersler var, grup dersleri gibi, kulüp dersleri gibi diyeyim daha çok. Onlara katılıp eğitim alabiliyorlar. Yarı veya tam zamanlı, tam zamanlı minimum on beş saat olmak, zaten e, ücret listesinde de yazıyor aynı şekilde. Sabah ve öğlen derslerini tercih edebiliyorlar ve biraz önce sizden gelen bir soru gibi farklı milliyetten birçok insan olduğu için de onlarla da günlük hayatlarında da ders aralarında da İngilizce pratik etmek zorunda kalıyorlar. Bu biraz önce verdiğim bilgilerin aslında bir nevi tekrarı. Günde üç veya altı ders seçilebilir. dokuz, dokuz buçuk, on iki buçuk arasında tam zamanlı veya yarım zamanlı olabilir genel İngilizce. E, haftalık sınavlar yapılıyor öğrenimin takip edilmesi için. Yani geride kimse kalmasın ya da ekstra bir desteğe ihtiyacı varsa öğrencinin e, fark edilebilsin diye. Bu biraz önce bahsettiğim genç öğrenci grupları aile yanında konaklama tam pansiyon olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü öğrenciler küçük oldukları için öğle yemeğinde mesela gezideler, bunu kendileri düşünmemeliler. Ee, ve kendi grup liderleriyle beraber geliyorlar. I E L T S, F C E, C A E, C P E, bir sürü Cambridge sınavına hazırlık kursumuz e, mevcut. Grup veya bireysel ders olarak alabilirler. E, I E L T S yani bu tarz sınavlar zaten hani hem İngilizce bilgisine dayalı hem de birazcık teknik e, bilgiyle ilgili. E, bazı soruları okumanıza bile gerek kalmıyor hatta I E L T S'te. O yüzden geçmek ve yüksek not, istenen notu almak için bu teknikleri öğrenmek de önemli. Birebir derslerde telaffuz dersi olabilir, iş İngilizcesi olabilir veya ekstra konuşma olabilir. Öğrenci tam olarak nasıl ilerlemek istiyorsa. E, buraya kadar kurslarla ilgili e, soru var mı cevaplayabileceğim? Sanıyorum yok. Harika. Şimdi konaklamaya gelelim. Yerel ailelerin yanında homestay dediğimiz e, imkan sunuyoruz öğrencilere. İlk başında söylediğim gibi okulumuz Zone üçte, e, ailelerde Zone üç veya dörtte, yani öğrencilerin okula çok daha e, rahatlıkla ulaşabilecekleri bir e, bölgede bulunuyor. E, Bunun benim kişisel olarak da tavsiye etmemin sebebi e, öğrenci çıkıp eve geldiğinde de İngilizce konuşmak zorunda, günlük hayatını buna yansıtmak zorunda ve orada farklı bir kültür var, farklı bir kültürde yaşayan bir aile var. Çok daha farklı bir tecrübe kattığını düşünüyorum ben. Ve aynı zamanda uygun da aslında. E, türlerimiz self-catering, yani tamamıyla mutfak kullanımıyla öğrenci kendi yemeğini kendi yapacak. Oda kahvaltı, e, kalma ve sadece kahvaltı ücreti dahil içine. Yarım pansiyon, sabah kahvaltısı ve akşam yemeği ya da tam pansiyon bütün öğünler içine dahil olabilir aynı şekilde. Tek kişilik oda ve iki kişilik paylaşımlı oda e, opsiyonları mevcut. E, şunu söylemem lazım, iki kişilik paylaşımlı oda eğer öğrenci arkadaşıyla geliyorsa mümkün. Yani biz bir öğrenciyi alıp başka bir yabancı rastgele bir öğrenciyle beraber aynı odaya yerleştirme yapmıyoruz. Ee, mesela en çok en popüler olan e, oda kahvaltı, çünkü öğrenciler genellikle derslerden sonra daha dışarıda aktivite yapmak ya da gezi oluyor vesaire. E, bunu tercih ediyorlar. Yani oda kahvaltı için haftalık yüz yetmiş e, pound desek dört haftalık e, altı yüz seksen pound galiba, altı yüz seksen pound civarında bir ücrete de tekabül ediyor. E, bu da herhangi bir otelden veya Airbnb'den zaten çok daha ucuz bir rakam ve çok daha rahat bence. Eğer öğrenci bizim e, bulmamızı istiyorsa, ki British Council'ın onayladığı acentalarla çalışıyoruz bu konuda, kırk poundluk bir ücreti var. Aynı zamanda havaalanında da e, iki havaalanından da karşılayabiliyoruz. E, seksen beş pound ya da Gatwick'tense yüz beş pound'a denk geliyor. Buradan internet sitemizde aynı zamanda e, ayrıntı olarak da oradan da bakabilirsiniz daha sonra. Konaklama ile ilgili herhangi bir e, sorumuz var mı? Bundan sonra en can alıcı vize sürecine <laughs> geçiyoruz çünkü.
E, şimdi Dilara, ben sana bir soru soracağım.
Tabii ki Deniz Bey, buyurun.
Şu anda yazı bir kere yaz bitti artık, Eylül bitti. Şu anda örneğin Ekim ayında Golders Green'de fiziksel olarak kaç sınıfınız vardı? on beş mi dedin? on altı mı dedin? Fiziksel sınıf sayısı.
Ee, yok, fiziksel olarak sınıf sayısı sanıyorum on civarında ama tam net şu an söyleyemeyeceğim.
on. Evet.
Öyle diyelim.
Şu anda öğrenci sayısı ne kadar vardır? Kaç öğrenci vardır şu anda Ekim'e girerken tahminen?
Ee, inanın şu an direkt kafamın böyle on top of my head söyleyemiyorum.
Yok, yaklaşık yüz, yüz elli, yüz.
yüz, yüz diyelim. yüz diyelim.
yüz civarı öğrenciniz var.
Evet.
Ağırlık hangi ülkeden geliyor? Avrupa mı, kıtadan geliyor? Avrupa mı, Güney Amerika mı, Uzak Doğu mu?
Ee, genellikle Avrupa'dan ve Güney Amerika'dan öğrencilerimiz daha çok geliyor.
Güzel.
Ama Arap Yarımadası'ndan gelenler de var.
Avrupa ve Güney Amerika'dan.
O taraftan da gelenler var.
Evet.
Yani her yerden var öğrenciler.
Şimdi au pair'lik kursunu gördüm ya, au pair'ler genelde Avrupa'dan geliyor değil mi?
Hı hı hı.
Avrupalı.
Evet. <clears throat> Evet.
Var, var mıymış bayağı au pair kurs alıyor mu orada İngilizce kurs sizde?
Onu biz buradan yapmadığımız için benim ekstra bir bilgim yok ama notumu alayım, size geri dönüş yapayım sunumdan sonra.
Çünkü o önemli, o önemli öğrenci profili açısından, arkadaşlık kurmaları açısından her zaman o e, iyi bir şeydir. Onlara bence şey yap. Sizin en büyük avantajınız Avrupalı öğrencilerle iç içe olması öğrencinin, iki İngiliz ailelerle ya da İngiliz demeyelim de Londralı ailelerle bir arada yaşaması, hem kursun hem konaklamanın ucuz olması, bu her yerde İngiltere'de, özellikle Londra'da bulunan bir şey değil.
Evet. Evet.
Yani hem Avrupalı öğrencilerle çocuklar iç içe, butik bir okulda, hem İngilizlerin Londra, as, aslen İngilizlerin yoğun olduğu bir konaklama yerinde ve bu ikisini de çok çok uygun fiyata alıyor. Yani onları öğrenirsen çok seviniriz.
Tabii.
Toplam kaç öğrenci var? İşte de, onları onları arkadaşlarla paylaşırsın.
Hepsinin notunu aldım Deniz Bey. Bitince
Sen
tabii ki. Tekrar iletişim bilgilerim, okulla ilgili bütün bilgileri verdim e, benim tarafımdan. Eğer daha başka merak ettiğiniz e, bir soru varsa cevaplayabilirim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, çok ilgili olduğunuz için. Teşekkür ederiz tekrar.
İnşallah,
Teşekkür
Çok
inşallah.
ederiz.
teşekkürler.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Güle güle.